Evet değerli on beş Haziran yirmi bir Haziran akrep burçlarına şöyle demek istiyorum. Dünya sana güzel, umut sana güzel, hayat sana güzel, aşk sana güzel, para sana güzel. Birden oradan bütün akrepler bana bir kafa atacak. Ya neyi güzel Emineciğim diyecekler. Para yok, aşk yok, düzen yok, huzursuzluk, işte haksızlık, e, ödemelerim, kredi kartlarım, kiralarım, çocukların ödemeleri, benim ödemem, ayakkabı alacak param yok diyen, diyen akreplere şöyle diyorum. Evet haklısınız, çok yorucu bir ay ve çok yorucu bir döneme giriş yaptınız. Ama ben sizin o yoruculuğunuzu şimdiden tebrik ediyorum. Hiçbir zaman pes etmediğiniz için, her zaman dimdik durduğunuz için sizin bu haftadan sonra parayla ilgili beklenti içerisinde olduğunuz kredi ya da e, satmak istediğiniz bir malla ilgili rahatlamanız söz konusu olacak. Bence siz korkmayın. Korkulacak bir durum yok. Çünkü sizin hayatınızda özellikle on sekiz ile yirmi bir arasında çok güzel paralar ve destekler, işinizle alakalı da çok büyük bir motivasyon enerjiniz, paranızla ilgili de güzel bir noktaya erişeceğiniz için ben sizin gibi çok böyle dipte değil, umutla bakıyorum değerli akrepler. Ama siz zaten her şeyi e, toprağı bile yeşerten, e, buz gibi havayı iyileştiren, yağmuru bile güzel yağdıran akreplere sesleniyorum. Korktuğunuz gibi değil, umut ettiğiniz her şey hayatınıza girecek. Ama siz aşk konusunda o kadar canınız yandı ki, yani benim kalbim paramparça, ben bu kadar maddi sıkıntı, o sıkıntı, bu sıkıntı yaşıyorum. Ama e, hala ben hayatımda e, bu aşk yaramı iyileştiremedim diyorsanız size muhteşem bir aşk var. Ve bu aşk size evlilikle sonuçlandıracak. Yani hiç hayal etmediğiniz, böyle yanında sohbet ettiğiniz, ay ben bu ben senin yıllar önce de tanıyordum, çok yakınım dediğiniz bir insanla hayat birleştireceksiniz ve ruh ikiziniz olacak. O yüzden güzel aşk konularınız heyecan yaratacak size. Endişe etmeyin diyorum. Evli olan akrep burçlarında, akrep burçlarında çocuk demeyelim de çocuğunuzla ilgili endişe ya da kaygı varsa sağlık problemi yok. Liseye gidiyorsa ya da ilkokula başlayacaksa eğitimle ilgili kaygılarınız varsa yurt dışına mı gideyim, başka bir ile mi gideyim? Hayır, çocuğunuz gayet pratik zeka ve hızlı bir zeka. Bu çocuğunuz her şeyi başarır. Siz gereksizce o çocuğa e, böyle e, daha büyükmüş gibi değil de çocukmuş gibi hareket edip o kendi dengesini bulacağına inanıyorum. Uzun süredir de E, e, nazara göze gelen bazı akrepler naz felak okusunlar. Çünkü çok fazla naza ve göze geliyorsunuz. Sizde de kardeşler arasında bazı gerginlikler, para konuları ile ilgili gerginlikler olabilir. Dikkat diyorum ve özellikle teyze soyunuzdaki insanlarla tartışma, dayıyla alakalı hak konularla ilgili noktada acayip haksızlığa uğrayacaksınız. Annenizin hakkı yenilebilir değerli akrep burçları. Dikkat edin diyorum. Sizin ev ya da araba değişimi değil de sanki e, arabayı satıp toprak yatırımı ya, ya ev yatırımı yapmak isteyen bazı akrepler doğru bir karar verdiniz. Ev yatırımı yapın, arabanızı satın. Ev her zaman doğrudur ve kalıcıdır. Araba her zaman alınabilir ama ev şu an imkanlar var. Üniversite sınavına girecek akrepler, Polis, asayiş ya da e, dedektif, e, doktor, mühendis. Yani bazı akrepler bu noktada çok büyük baş, başarı sağlayacaklar. Yani üniversite hayatınızla ilgili başarmak ya da yapmak istediğiniz eğitiminiz var. Ama özellikle sağlık eczacı <clears throat> ve çocuk pedagogu, yani bu tarz eğitimler düşüncesi olan bazı akreplere diyorum ki durusal sezgi, sezgileriniz de çok kuvvetli. Yani ileride astrolojiyle de ilgilenebilirsiniz değerli akrep burçları. Siz üniversite hayatınızı kazanmış olacaksınız. Hatta istediğiniz okul, istediğiniz bölüm. Yani akrepler, çocuklarınız başarıyı sağlayacak da özellikle akrep olanlar e, bu konuda eğitimini başaracak. Şu evdeki muradınız, eğitim kararı aydınlığa kavuşmuş olacak diyorum. Çocuklarda problem yok. Çocukları korkutmayın, ürkütmeyin. Hoşça kalın.